üç malzeme ile cildinizde botoks etkisi yaratın. Sadece üç malzeme ile cildinizi bu maske ile gerginleştirip cam gibi parlatabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı da oldukça basit. Hemen tarifine geçiyorum. Bir yemek kaşığı pirinci kaseme alıyorum. Üzerine de bir su bardağı su ekleyip karıştırıyorum. Pirinç suyu cildi nemlendiriyor ve yumuşatıyor. Ciltteki gözenekleri sıkılaştırıyor. Cilt lekelerini tedavi ediyor. Kırışıklıkları iyileştiriyor. Yaşlanma belirtilerini geciktiriyor. Cilt rengini eşitliyor. Bu şekilde karıştırdıktan sonra on beş dakika suda bekletiyorum. Suda beklettikten sonra onu cezveme süzüyorum. Üzerine bir paket poşet yeşil çay ekliyorum. Yeşil çay akne tedavisinde destekleyicidir. Cilt renk eşitsizliklerini dengeler. Üzerine de bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip karıştırıyorum. Mısır nişastası yüzü anında aydınlatmak, beyazlatmak için kullanılır. Ayrıca hücre yenilenmesini uyarır ve genel cilt sağlığını destekler. Ocağa aldım ve karıştırarak pişiriyorum. Hafif kıvam aldıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakabiliriz. Sıvı olacak, katılaşmadan ocaktan almalıyız. Bu sıvılık bize yeterlidir. Şimdi onu kaseme aktarıyorum ve artık kullanıma hazır, cildimize sürebiliriz. Bir fırça yardımıyla cildinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde ince tabaka halinde yüzünüze sürün. Ve kuruyana kadar cildinizde bekletiyorsunuz arkadaşlar. Zaten kuruyup gerginleşecektir. Ondan sonra ister yıkayabilirsiniz, isterseniz direkt cildinizde soyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamen kurudu ve inanılmaz gerginleşti. Ben biraz soymaya çalışacağım fakat direkt ovalayarak da çıkarabilirsiniz. Bu maskeyi haftada üç gün uygulayabilirsiniz. Bu maske ile cildinizdeki çizgileri yok edip hem renk eşitsizliğini ortadan kaldırıp cildinizi parlatabilirsiniz. Maskeyi cildinizden çıkardıktan sonra tabii ki nemlendirici sürmeyi unutmayın. Bu tarifimin de sonuna geldim arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.